İsteğiniz üzerine eril enerjiyi artırmaya yönelik ikinci ve farklı bir meditasyonda buluşuyoruz. Bu kaydı araba kullanırken ve dikkat gerektiren bir işle meşgulken dinlemeyin lütfen. Bu meditasyonu gün içinde veya akşam uyumadan önce de dinleyebilirsiniz. En az 21 gün boyunca dinlemeniz daha iyi sonuç almanızı sağlayacaktır. Farkında olduğunuz veya olmadığınız eril yönlerinizi bastırmak ve erkek kimliğinin reddine dair içsel kalıplarınızı olumluya dönüştürmeye yardımcı olacaktır. Bugüne kadar açığa çıkaramadığın, üstü örtülü kalmış yeteneklerin ve eril yönlerini keşfetmeni sağlayacaktır. Olumlamaların daha etkili olması için şimdi meditatif gevşeme haline gireceğiz. Evinin en rahat hissettiğin köşesine geçebilirsin. Ortamı loş ve yumuşak bir ışığa kavuşturabilir veya daha iyi odaklanmak için gözlerini kapatmak için göz bandı da tercih edebilirsin. Bağdaş kurabilir veya rahat bir koltuğa oturabilirsin. Şimdi nefeslerine odaklanarak başlayalım. Nefeslerini gittikçe daha dingin ve daha huzurlu hale getir lütfen. Kendini bulunduğun ortamda şu anda son derece güvende ve rahat ve akışta hissettiğini farkında ol. Kendin için çok özel bir anın içindesin ve bunu hak ediyorsun. Oturduğun koltuğun, yatağın veya halının yumuşaklığını veya sertliğini hissediyorsun. Nefesinin farkındasın. Şu andasın ve şimdinin içindesin.
Değişimi şimdinin içinde sağlayacağız. Odaklanman düşüncelerle dağılırsa buna da kabul veriyorsun. Normal. Buna da direnme. Olağan bir şekilde sesime tekrar odaklanıyorsun. Kaçırdım düşüncesi ile geri sarmana gerek yok. Çünkü bunu 21 gün dinleyeceksin zaten. Harikasın. İçsel olarak daha huzurlusun. Gözlerin kapalı ve göz kapakların gevşek ve rahat. Bu rahatlık ve gevşeklik dalgasının gözlerinden yüzüne yayıldığını hissediyorsun. Ve yüzünden tüm saç derine, tüm başına ve aşağıya doğru boynuna ve daha aşağıya göğsüne doğru ve evet daha da aşağıya dalga dalga gevşekliğin tüm vücuduna yayıldığını hissediyorsun. Gevşeme dalgası ve bu yumuşak huzur duygusu tüm bedenine, ayak uçlarına kadar dalga dalga yayılsın. Ve bu arada kasılmalar ve gerginlikler tüm bedeninden uzaklaşıyor. Bedenin daha gevşek, daha rahat. Kendini muhteşem bir duyguda hissetmeye başladın. Zihnin gevşek ve bedenin gevşek. Bedenin değişime hazır ve zihnin olumlama ve telkinleri kabul etmeye açık ve hazır. Sen hazırsın ve değişime isteklisin. Şu anda zihninde dolaşan tüm düşünceler bir düşünce balonuna dönüşüyor. Ve sen o balonu havaya serbest bırakabilirsin.
İçindeki düşüncelerle dolu olan bu balon uçup gitsin. Bunu hayal et. Harikasın. Şimdi zihnin daha duru, daha berrak, pürüzsüz bir buz üstünde kayar gibi akışta. Birlikte bu meditasyonda ilerliyoruz artık. Müzik ise sana meditasyonda eşlik eden bir rüzgar gibi. Müzikle uyumlusun, sesimle uyumlusun. Uyum ve esneklik dişil özellikler olsa da bunların desteği ile eril yanını ortaya çıkaracağız. Sonuç odaklı olduğunu biliyorum ve istediğimiz sonuçlara ulaşmak için bu süreci keyifle birlikte tamamlayalım. Eril enerjisi düşük olan erkekler fazla uyumlu, kendini ortaya koyamayan ve feminen enerjiye sahip tavırlar gösterebilirler. Geçmişte onlara liderlik yapma ve inisiyatif alma ortamları sunulmadığı için bunu deneyimleyememiş olabilirler. Bazen de baskıcı bir anne veya baba gözetiminde büyütülmüş olabilirler. Bazen de anne figürünün yönetici, baba figürünün ise daha pasif olduğu bir ailede büyümüş olabilirler. Eril enerjiye sahip, rol model alacağı bir erkek figürü yoksunluğu yaşamış olabilirler veya yeterince takdir edilmediklerinden, başarıları da yeterince görülmediğinden onay aramaya devam eden veya yeterince kendine güvenemeyen erkeklere dönüşmüş olabilirler. Reddedilme korkusu, yetersizlik duygusu, hatta aşağılanma korkuları bazı erkekleri girişkenlikten alıkoyar ve çekingen de yapabilir. Öyle bile olsa tüm bunlar değişebilir ve aşılabilir durumlardır.
Bunları aşmak o kişinin hayat amaçları arasında yer almaktadır. Ve bunu başaran sayısız başarılı ve girişken erkekler vardır. Sen de onlardan birisin. Erkek olarak bu dünyaya bedenlenmeyi seçmiş olan ruhunda bu yazılım var zaten. Bu meditasyonu uygulama isteğin de eril enerjinin kararlılık ve başarı arzusu ile ilgilidir. Bunu daima hatırla. Sesimi takip ediyor olsan da karar sana aittir. Bunu hatırlamanı istiyorum. Seçim senin. Seçen sensin. Sen seçensin. Ve seçimlerinde duygusal zekası güçlü erkekler dahi yine de analitik zekaya başvurur ve daha çok mantıkları ile hareket ederler. Sen de sol beynini aktif kullanıyor ve sağ sol beyin uyumunu kuran bir erkeksin. Nerede kalbini, nerede mantığını dinleyeceğini biliyorsun. Kararlısın, ne istediğini biliyorsun. İnisiyatif almayı ve harekete geçmeyi seviyorsun. Çünkü bu senin genlerinde var. Ruhundaki nitelikler, erkek olmayı seçtiğin bu yaşamında gücünü farkında olan, çözüm üreten yanın, gelişime açık olman, olayları doğru analiz eden, girişken, harekete geçen bir insansın. İlişkinde koruyucu, kollayıcı ve kapsayıcısın. Yaşamın sorumluluğunu alabilen bir erkeksin. Hedeflerini bilen ve kendine güvenle hedeflerini eyleme dönüştürensin, harekete geçensin. Harikasın. Farkında olmadığın şeyi dönüştüremez ve ondan arınamazsın. Şimdi sana eril enerjini bloke eden olası bazı inanç kalıplarından bahsedeceğim. Kendini kontrol edebilir ve farkında olup bağlantıyı kurabilirsin ve böylece arınabilirsin. Derin zihninde ve bilinçaltında erkek olmanın zor olduğuna dair olumsuz inançlar, bedenini sevmemek, vücudunu beğenmemek, güçsüz ve yetersiz olduğuna inanmak gibi nedenleri oluşturabilir.
Reddedilme korkusu kadınlarla olan iletişimini engelliyor olabilir. Yargılanma, suçlanma korkusu geçmişten yansıyor ve seni bugün de kendini içsel olarak yargılayan birine dönüştürüyor olabilir. Tüm bu bağlantıları önce fark edip, kabul edip, serbest bırakabilirsin. Görmen gerekeni gördün ve tamamen serbest bırak. Ailendeki eril rol modeller, baba ve diğer erkek figürlerinden aktarılan olumsuz duyguları salıverebilirsin. Babandan veya ailedeki erkeklerden gelen ve seni eril enerjiden uzaklaştıran erkek kimliğinin reddine yönelik deneyimlerin şu anda arınmasına izin veriyorsun. Arınıyorum. Ve anneden veya babadan gelen eril enerjinin senin eril enerjinde güç, yöneticilik ve başarı anlamında yarattığı blokajlardan arındığını hisset. Hissediyorum. Harikasın. Tüm şüpheleri ve geçmiş güvensizliklerini bırakmaya niyet ediyorsun. Bırakıyorum. Harikasın. Atalarını teşekkür edip onurlandırırken onların olumlu eril enerjilerini koruyabilirsin. İlişki kurma gücüne de sahipsin. İş hayatında başarılı olma gücüne de sahipsin. Bugün ve burada bunu hisset. 21 gün tekrarların herhangi bir gününde bunu dönüştürüyoruz ve şu anda kendinde farkında olduğun tüm bu işimize yaramayan, seni daha feminen tavırlara ve dişil enerjiye sevk eden, eril enerjini engelleyen tüm enerjilerden arınıyoruz. Ve şimdi buna niyet ediyor ve bu kararını kendine ifade ediyorsun.
Yeni kararım. Geçmişten özgürleşmek ve eril enerjimi kabul etmek. Eski ve blokaj yaratan, işime yaramayan tüm enerjilerden, düşüncelerden, yargılardan, şemalardan ve kalıplardan özgürleşmek. An itibariyle, şu an itibariyle. Çok güzel. Bu kararını zihninden aşağıya doğru tüm bedenine dalga dalga yay lütfen. Tüm hücrelerine, zihninden bu yeni komutun, bu yeni kararın enerjisinin yayıldığını, tüm hücrelerine ve DNA'na kadar yayıldığını ve erkek olduğunu tüm bedeninde hissettiğini hisset lütfen. Eril bilinç içinde şu anda uyanıyor. Erkek olarak niteliklerini, yeterliliğini ve gücünü bilensin. Her iki cinsin de bünyesinde hem eril hem dişil enerji vardır. Yani anima ve animus, yani tanrı ve tanrıça, yani yin ve yang, sol beyin ve sağ beyin gibi. Eril enerjide olmak, duyarlı bir insan olmama engel değil. Bunu tekrar et lütfen. Eril enerjimin yüksek olması aynı zamanda duyarlı bir birey olmama engel değil. Bu beni güçlü, emin, sorumluluk alan, harekete geçen, mantıklı yaparken içsel olarak duyarlı ve empati yapabilen bir erkek kalmama yardımcı olan enerjiler ve duygular. Özellikle karşı cins ile ilişkimde onun da dişil enerjisini destekleyici davranmayı seçiyorum. Kadınıma güven veriyorum. Onun kendisini ve dişil enerjisini ortaya koymasını destekliyorum. Anlayışlı, destekleyici ve takdir eden bir erkeğim. Ben eril enerjisi yüksek bir erkeğim. Kadınımı onurlandırmayı biliyorum. Onun dişil enerjisini yaşamasına açığım. Onun bu dişil enerjisi benim eril enerjimi de destekliyor.
Kontrolcü ve baskıcı olmama da gerek yok. Onun dişil enerjisine saygı duyuyorum ve onun kendisini yaşamasını özgürce destekliyorum. Onun da bana kendimi erkek gibi hissettirmesine izin veriyorum. Eril enerjim dişil enerjiyi çekiyor. Dişil enerjisi yüksek kadınları çekiyorum ve buna izin veriyorum. Dişil benim oluş halim, evet, durağan, dingin, erdemli, şefkatli, yaratıcı, sanatçı, sevgi dolu ve çözüm odaklı tarafım. Eril ise eyleme geçen, sorumluluk alan, dominant, yönlendirici, analitik, sahiplenici ve mantıklı düşünen tarafım. Bu yönümü hayatımın başka pek çok alanında kullanıyorum. Özellikle iş hayatımda. Aşk hayatımda da eril enerjide olmayı seçiyorum. Hayattan keyif alan ve özgüvenli bir erkeğim. Ne istediğini bilen, bir duruşu olan ve tarzı olan etkileyici bir erkeğim. Girdiğin her ortamda auran ve ışığın hissediliyor. Kendinden emin ve pozitif enerjin insanları sana yönlendiriyor. Bedenini seviyorsun. Özgün ve farklı olduğunu hissediyorsun. Sevgiye layıksın ve olduğun gibi halinle seviliyorsun. Öz bakımına ve sağlığına özen gösteren bir erkeksin. Eril enerjin her geçen gün artıyor. Kendini daha erkeksi, maskülen ve daha çekici hissediyorsun. Almayı bildiğin kadar vermeyi de biliyorsun. Eril enerjinin kabulü için enerji bedeninde daha önceden kayıtlı olan ve sevgi olmayan eril enerjine blokaj yaratan her deneyimin arınıp gittiğini şu anda hayal et lütfen. İlişkilerinde alma ve verme dengesini kurmaya başlıyorsun. İlişkilerinde tek taraflı bir alıcı değilsin ve hep veren taraf da sen değilsin. Bir kadını memnun etmek için kendinden ödün vermeyi bırakıyorsun. Erkek olarak yeterliliğini ve öz saygını farkındasın.
Tüm bu düşüncelerin, farkındalıkların, duyguların ve niyetlerin tüm bedenine yayıldığını ve vücudunun aktif ve dengeli enerjilerde titreştiğini hissediyorsun. Erkeklik hormonların da dengeli çalışıyor. Erkek organlarında tam olması gerektiği gibi çalışıyor. Zihnin, duyguların ve bedenin uyum içinde. Ve şimdi söylediklerime kalbini aç ve kabul etmeye hazır ol. Bunlar eril enerjini yükseltip dengeleyecek adımlar. Geçmişe çözümlemiş ve bırakmışsın. Bıraktım. Geleceğe güveniyorsun. Güveniyorum. Akışa güvenensin. Akıştayım. Sonuç odaklısın. Sonuç odaklıyım. Hayata karışan ve eyleme geçen bir erkeksin. Eyleme geçiyorum. Güvende hissediyorsun. Güvendeyim. Yeteneklerine sahip çıkan ve kendine güvenen bir erkeksin. Öyleyim, güveniyorum. Erkeksi enerjisi yüksek, İmrendiğin ve sana rol model olabilecek erkekleri hayal et şu anda. Ve onlar gibi bir duruşa ve auraya sahip olduğunu da hayal et. Evet, öyleyim. Harikasın. Öz bakımına özen gösteriyor ve kendi erkeksi tarzını yaratıyorsun. Erkeksi tarzımı seviyorum. Harikasın. Kendini bütün olarak hissederken sahip olduğun eril ve dişil enerjinin ortama göre nasıl dengeli olduğunu bilmenin huzuru ile göz kapaklarına tekrar odaklanıyorsun şu anda. Tekrar nefeslerine odaklan ve nefesindeki ahengi, bedenindeki rahatlamayı hisset. Enerjinin günden güne yükselip tam istediğin erkeğe dönüştüğünü bilmenin huzuru ve coşkusunu hisset şimdi.
Bu coşkunun seni meditatif halden çıkarıp zinde kıldığını fark ediyorsun şu anda. Bedenin dinlenmiş ve hazırsın. Oturduğun koltuğu ve zemini tekrar hisset lütfen. Nefes al ve içinden beni tekrar et. 3. Huzurluyum. 2. Enerjiyim. Ve 1. İyi ki erkeğim diyerek ve nefes verirken yavaşça gözlerini açarak buraya geri dönebilirsin. İyi ki buradasın ve kendi rengini hayata kattığın için iyi ki varsın. Teşekkür ederim.